İngilizce cümle oluşturmaya devam ediyoruz. C1 seviyesindeki bu videomuzdaki kelimemiz persuade, yani ikna etmek. Bu kelimeyi dört farklı zamanda kullanacağız. İlk cümlemiz, onu fikrimi kabul etmeye ikna ettim. Geçmiş zaman cümlesi. Ben ikna ettim. I persuaded. Persuade, persuaded. Onu ikna ettim. Erkekler için him kullanalım. Kabul etmeye. To accept. Fikrimi kabul etmeye. My opinion. Benim fikrimi. My opinion. Dolayısıyla cümlemiz şöyle oldu. I persuaded. Ben ikna ettim. Him, onu. To accept. Kabul etmeye. My opinion. Fikrimi. Fikrimi kabul etmeye ikna ettim. Devam edelim. Diğer cümlemiz, o genellikle insanları kolayca ikna eder. O ikna eder. He ya da she. She kullanalım. She persuades. Persuade kelimemize s takısı geldi. Geniş zaman. Genellikle usually insanları kolayca ikna eder. Kolayca easily, insanları people kolayca easily. Yani cümlemiz şöyle olacak. She persuades. O ikna eder. Tabii usually önce kullanabiliriz. She usually persuades. O genellikle ikna eder. People, insanları easily, kolayca ikna eder. Devam edelim. Diğer cümlemiz, ben şu anda ekibi yeni planı denemeye ikna ediyorum. Ben ikna ediyorum. Şu anda ettiğim için I am persuading.
Ben ikna ediyorum. Ekibi yani takımı, team diyebiliriz. The team. Yeni planı denemeye. Try to try the new plan. To try the new plan. Yeni planı denemeye şu anda. Right now. Dolayısıyla cümlemiz şöyle oldu. I am persuading. Şu anda ikna ediyorum. Şimdiki zaman cümlesi. The team, takımı ikna ediyorum. Niçin ikna ediyorum? To try the new plan. Yeni planı denemeye ikna ediyorum. Şu anda, right now. Evet, cümlemiz bu şekilde oldu. Şimdiki zaman cümlemiz. Devam edelim. Sıradaki cümlemiz gelecek zaman cümlesi. Onlar müşterileri yeni ürünü almaya ikna edecekler. Onlar ikna edecekler. They will persuade. Kimi ikna edecekler? Müşterileri, the clients. Müşterileri ikna edecekler. Yeni ürünü almaya. To buy the new product. To buy, almaya, the new product. Yeni ürünü almaya ikna edecekler. Yani cümlemiz şöyle oldu. Tekrar edersek, they will persuade, onlar ikna edecekler. The clients, müşterileri, to buy, satın almaya, the new product, yeni ürünü almaya ikna edecekler şeklinde cümlelerimizi oluşturduk. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenebilir. Sonraki videoları takip edebilmek adına kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.